Kampanyalar ödeme tipi kampanyaları. Ödeme tipi kampanyaları alanından yeni ekle diyerek ödeme tipine özel kampanya belirleyebiliriz. Öncelikle tanımı yazıyoruz. Bu alandan ödeme tipini seçiyoruz. Bu alandan da sepet tutarını yazıyoruz. İşlem tipi alanından da işlem tipini belirliyoruz. İşlem değerinin alanından da işlem değerini yazıyoruz. Başlangıç tarihini ve bitiş tarihini bu alandan belirliyoruz. Şu anda oluşturmuş olduğumuz kampanyada havale ile ödemede 100 TL'lik havale ile ödemede 10 TL indirim olarak belirledik. Kaydet diyerek kaydediyoruz.